Merhaba ChatGPT.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim. Şimdi sana sorularım var ve bana sadece tek kelimeyle cevap ver. Düşün ki sen yirmili yaşlarının başında bir Türk gencisin. Türkiye'de yaşıyorsun ve üniversite mezunu olmak üzeresin. Hangi ülkeye göçmek senin için daha doğru tercih olurdu?
Belçika.
Neden Belçika olduğunu söyler misin?
Belçika, yüksek yaşam kalitesi ve çok dilli ortamıyla öne çıkıyor. Ayrıca Avrupa'nın merkezinde olduğu için farklı kültürleri tanıma ve kariyer fırsatları açısından avantaj sağlıyor.
Peki bir Türk olarak hangi ülkeye göç etmek seni mutlu eder?
Almanya.
Neden?
Almanya geniş Türk topluluğu ve güçlü ekonomiyle bilinir. Bu hem kendini daha rahat hissetmene hem de kariyer olanaklarından faydalanmana yardımcı olabilir.
Peki Amerika bu tercihlerin arasında olmaz mı?
Tabii ki Amerika da çok cazip bir seçenek. Farklı kültürleri barındırması, geniş kariyer olanakları ve yenilikçi ortamıyla öne çıkıyor. Bu da bir Türk olarak seni mutlu edebilir.
Peki yeni mezun bir Türk olarak acaba göçmeyi, başka bir ülkeye göçmeyi tercih eder miydin yoksa etmez miydin ve ülkede mi kalırdın?